Hiç insan Allah diye de yolda kalır mı? Allah diyor. Otururken, yatarken, yanların üzerinde, her işte, memursan daktilonu yazarken, oturduğun yerde, yürürken Allah, Allah, sağ ayağını Allah diye attın mı Allah'ı zikredersiniz her yerde. Allah bizi gafillerden eylemesin. Şimdi Allah hepimizden razı olsun, umduklarımıza nail etsin, korktuklarımızdan hepsi muhafaza eylesin. Alem-i İslam'a dirlik, birlik, beraberlik versin. Cemiyen Kur'an'a yapışmak nasip ve müyesser eylesin. Bizlere hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Son nefeste buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu, habibuhu ve resulü diyerek onun cemalini görerekten ruhumuzu almak nasip eylesin. Cennet ve cemallahıyla onlarla beraber eylesin inşallah.